Hocam gözler kalbin aynasıdır diyoruz. Aynı zamanda da bize en fazla ihanet eden bölgelerin başında geliyor.
Evet.
Yaşlandığımızı çok net bir şekilde bize gösteriyor. Bu göz kapağı ameliyatları ile ilgili bize biraz bilgi verir misiniz? Nasıl daha genç gözüküyor?
Şimdi Aytuğ'cum şöyle bir şey var. Göz kapağı ameliyatlarının esas üst göz kapağı, kaş, alın bölgesi, alt göz kapağı ve orta yüzü bir arada değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü bu komşu bölgeler bir arada yaşlandığı için eğer ki hastanın e, kaşı çok aşağı indiyse, burada bir yığılma olduysa esasında bu kaş, alın ve saçlı derimizin yaşlanmasından oluyor. Çünkü yaş aldığımız zaman saçlı deride yaş alıp öne doğru geliyor. Daha sonrasında bu alın bölgesi saçsız alanda aşağı doğru iniyor ve burada bir böyle yaş almaya bağlı kaşta sarkma oluyor ve üst göz kapağına yığılıyor. Eğer ki hastamızın göz kapağıyla kaş arasındaki mesafesi uygunsa o zaman sadece üst göz kapağı ameliyatından iyi sonuç elde edebiliyoruz. Ama bu kaş yığılması fazlaysa o zaman sadece şakak ve kaş kaldırma ameliyatını yapabildiğimiz gibi daha geniş alın germe tarzında kaşın orta bölgesine de etki edebileceğimiz ameliyatları da planlamamız gerekebiliyor. Şimdi üst göz kapağına geri dönersek de üst göz kapağı esasında çok iyi değerlendirmesi gereken bir bölge. Çünkü belirli oranlarımız ve belirli güzellik anlayışlarımız var. Nedir bu? Tam kirpik dibinde olduğu bölüm. Daha sonra hemen bu üst tarafta buraya septal alan diyoruz, buraya tarsal alan diyoruz, buraya da orbital alan. Şimdi güzel bir üst göz kapağı ve kaş bileşkesinde esasında kaş altının dolgun olduğu, ondan sonra e, kirpik de hemen tars dediğimiz iki üç milimetrelik kirpiklerin üstünde açıklığın gözüktüğü, üstündeki septal alanın dediğim gibi dolgun ve e, gençlik çağrıştıran bir e, ifade oluşturması, kaşlarında erkeklerde e, orbital kemik dediğimiz bölüm boyunca dik gelmesi, düz gelmesi, kadınlarda ise göz e, renginin kenarında hafif açılanma oluşturarak bir yay şeklinde olması güzel kaş ve üst göz kapağının tanımını böyle kabaca toplayabiliriz. Şimdi hastaların üst göz kapağı yaşlanması farklı farklı şekilde olabiliyor. Bazılarında e, orbital kemiğimiz e, esasında gençken daha küçük bir alanda ve o yüzden e, yumuşak dokular ve göz yapımız bunu uygun şekilde doldurduğu için daha genç ve daha çekici bir ifade verirken bazı yaşlanma paternlerinde bu orbital kemiğin yer aldığı yuva genişliyor. Orada daha evvelden de bahsetmiştim, kemiklerde erime oluyor. Bu genişlemenin sonucunda göz ve yumuşak dokular arkaya doğru düşebiliyor. O zaman da üst göz kapağında bir volüm eksikliği oluyor.
Bu volüm eksikliği derinin de fazlalaşmasıyla sanki deri de oraya içeri giriyor. Hasta bu volüm eksikliğini çok iyi görmüyor. Ama biz hastamıza bu volüm eksikliğini iyice anlatıp bakın burada bir volüm eksikliğiniz var. Ya yağ enjeksiyonu ya da dolguyla bu volüm eksikliğini vermemiz gerekiyor ama burada da deri fazlanız var. E, bu deri fazlasını da almamız gerekiyor gibisinden açıklamalarda bulunuyoruz. Bazen de bu bölgede bir boşluk oluyor ama tam burun kenarında bir yağ peti var. O, o yağ pedinin, medial yağ petinin fıtıklaşması oluyor. O zaman bu medial yağ petinin bir miktar alınması gerekebiliyor. Başka yaşlanma paternlerinde benim gibi mesela üst göz kapağı dolu oluyor. Burada hem medialde hem ortada yağ petleri fıtıklaşmış oluyor. Artı hemen kaşın altında bir yağ peti var. E, orbital e, kasımızın altında yer alan, buna R U F diyoruz. Retroorbiküler fat. O bölgede bir fıtıklaşma ya da kalınlaşma varsa burası kalın hastalarda bir miktar e, biz deri fazlasını aldık. E, diyelim ki burada medialde ve santraldeki fıtıklaşmış yağları bir miktar aldık. Buradaki e, kalınlaşmış yağ dokusunu tespit ettiysek ve iyi muayene ettiysek o zaman o kasın altındaki o yağ dokusunu bir miktar kaldırıp gerekirse bir iki milim kadar alıp ya da koterle yakıp üst göz kapağımızda e, bu bölge arasında yumuşak bir geçişi sağlamamız gerekiyor. Yani üst göz kapağı ameliyatında sadece deri ve e, deri altı dokusundaki kası almak ile ameliyat bitirilecek gibi bir planlama varsa bu her hasta için uymadığı gibi esasında daha yaş almış bir görüntü de oluşturabiliyor. O yüzden üst göz kapağı ve kaşın arasındaki uyum, e, atrofi mi var? Üst göz kapağında fazla fıtıklaşmış yağ mı var? E, kaşın altında yağ fazlası aşağı doğru sarkmış, bunun mu müdahale edilmesi gerekiyor gibisinden e, detaylı muayene ve detaylı bir planlama yapmak gerekiyor.
Peki hocam, bu ameliyatları lokal olarak klinikte yapabiliyor musunuz?
Türkiye'deki e, tıp merkezleri dışında hiçbir yerde lokal anesteziyle klinikte tıbbi işlem yapılması yasak. Ben poliklinik olduğum halde bu gibi işlemlerin burada yapılması kanunen yasak. Lokal anestezinin en büyük problemi herhangi bir şekilde lokal anesteziye bağlı bir komplikasyon geliştiği zaman ölümcül sonuçlar doğurabiliyor. O nedenle ben bütün ameliyatlarımı hastane şartlarında, evet üst göz kapağı gibi ya da alt göz kapağı gibi ya da yağ enjeksiyonu gibi kırk beş dakika bir saat bitecek ameliyatlarda anestezinin kontrolünde lokal anestezi ve sedasyonla yapmayı seviyorum. Hem hastamın konforu için hem benim konforum için.